Merhaba sevgili yarışseverler. 8 Ocak 2021 yılının Cuma gününde sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Bugün İzmir ve Kocaeli'de yarış heyecanı var. İzmir programında önemli bir koşu var. Baba Saat koşusu. Kocaeli'de ise zor, değişik bir altılı ganyan var. Ben bugün sizlere İzmir yarışlarını elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Zaten küçük bütçelerle oynayan dostlarım için şanslı isimleri söyleyeceğim. Onlar da inandığınızı yazarak altılı ganyan kuponlarını oluşturabilecekler sevgili dostlar. İzmir programında ön plana çıkan atların çoğunluğu var gibi duruyor ama tabii ki at yarışı zaman zaman yanılıyoruz sevgili dostlar. İnandığımız program İzmir oluyor. Bir bakıyorsunuz Kocaeli'deki programda isimler teker teker geliyor. Bu da aslında tamamen şanstan ötürü bir şey. Yoksa her zaman ne diyorum, at yarışının bileni yok sevgili dostlar. Hep söylüyorum bunu en başından beri, beni tanıdığınız günden beri söylüyorum. Ben sadece dostlarım için imkanı olamayan öğretmen, doktor, zabıta, savcı, işçi, memur, tüm dostlarıma buradan selamlar gönderiyorum. Hepsinin birçok işi var. Hepsinin uğraştığı işleri var. Zaman zaman da at yarışına keyif için zaman ayırıyorlar. Onlara da elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Bazen uzun uzun anlatıyorum. Bazen kısa anlatıp geçiyorum. Bazen onlara yarışlar anlatıyorum. Bazen at yarışının gerçeğini öğretiyorum. En iyisini yapmaya çalışıyorum ama tabii ki denk geldiği gün hepimizin yüzü gülüyor ama kötü koştukları günde, bizim yazdıklarımızın gelmediği günde hepimiz gibi bizler de üzülüyoruz sevgili dostlar. Bakalım 8 Ocak'ta İzmir yarışlarında neler izleyeceğiz? Dün yine İzmir yarışları vardı bizim için, malum doğudan uzak olduğumuz için genelde diğer hipodromlarda yolumuz düşüyor. İzmir yarışlarında da favorilerin geldiği bir gün oldu sevgili dostlar. Mertcan Çelik attan düştü ki Frank de Ateşi enteresandır. Geçen yarış ben Onur Yıldız'da suç buldum. Onur Yıldız atların arkasına kalıyor dedim ama herhalde Frank de Ateş'in huyu mudur nedir bilmem. Bugün de aynı şeyi yaptı. Allah korusun Mertcan Çelik'i çok kötü düşürdü sevgili dostlar. Neyse ki çocukta bir şey yokmuş. Biraz ağrıları sızıları varmış. O da o kadar kötü ki yani 60'la arabadan atladığınızı düşünün sevgili dostlar. Tamamıyla öyle bir şey yani. Yaşayan yoktur herhalde. 60'la arabadan atlamaz herhalde kimse. Ne demek istediğimi anlayın. Zor iş, Allah korusun. Kötü şeyler de olabilirdi. Neyse ki genç çocuk daha, yani 20 yaşında bile değil sevgili dostlar. O yüzden Allah sevdiklerine bağışladı diyelim. Mertcan Çelik kardeşimize de geçmiş olsun diyelim. Önce insan, hep ne diyoruz? Yoksa ben burada çıkıp sizlere 5 tane 6 tane at veriyorum.
Aslında bir kıymeti yok yani. Benim için insan önemli. Beni dinleyenin insan olması önemli sevgili dostlar. Yoksa burada beni adam, bu adam bütün atları kazandıracak, bize keyif aldıracak diye bir şey bekliyorsa zaten Allah o adamın yardımcısı olsun sevgili dostlar. Böyle bir şeye inanıyorsa. Ben sadece içimden geleni gördüğümü size anlatıyorum. Zaten yarış benim düşündüğüm gibi koşulursa benim atlarımın geldiğini de herkes iyi bilir. Hasan Dolmaz'ı tanıyan iyi bilir sevgili dostlar. Yeter ki benim düşündüğüm gibi koşsun yarış. O zaman o kazanan en fazla burun baş boyunla biter. O zaman da kaybedersek yapacak bir şey yok. Bazen yarışta jokey hatası olur, atın hatası olur, canı sıkkın olur. Bunlar olağan şeyler. Hep sizlere söylüyorum. O yüzden iyi anlayın. At yarışından zengin olamazsınız sevgili dostlar. Bunu söylüyorum. Keyif almak istiyorsanız bu oyunu oynayacaksınız. Kazanmak istiyorsanız da yarış günleri VIP ailesini tercih edeceksiniz. 11 Ocak'tan sonra bildiğiniz üzere artık WhatsApp grubunda olacak yorumlarım sadece. Sadece haftada 2 veya 3 gün yine YouTube'da siz değerli dostlarıma, YouTube'daki dostlarıma yine yalnız bırakmayacağım. Onlarla yine değerli yorumlarımı paylaşacağım. Şanslı olmaya çalışacağız ama imkanı olan dostları yarış günleri VIP ailesine bekliyorum. 0553 425 59 30. Bu işten keyif alan, at yarışını oynamak isteyen, değerlendirmek isteyen, emeğe saygı duyan herkesi bekliyorum değerli dostlar. 0553 425 59 30. Tüm günde, tüm yarışlarla benimle olmak isterseniz yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını dinleyip altılı ganyan kuponlarınızı oluşturup en önemlisi de sizlerin kaçırdığı yeri öğrenmek isterseniz bizlerle olabilirsiniz. Her gün altılı ganyan bulmuyoruz, hep söylüyorum ama bulduğumuz günde de kasayı doldurmaya çalışıyoruz. Dün oynamıyoruz, yıllardır bu işin içindeyiz. Bu işinden keyif alan dostları da her zaman söylediğim gibi bekliyorum. Bakalım İzmir'de neler izleyeceğiz. Ben anlatayım. Sizler de ufak tefek dokunuşlarla altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. 6 koşu var İzmir'de. 7'li plase yok. Birinci koşuyla birlikte altılı ganyan heyecanı başlayacak. İki isim ön planda. Ben daha cazip olanı sizlerle paylaşayım. 4 ay ara sonra 2 tane yarış gören, çok da iyi duruma gelen, geçtiğimiz yarış karşılarda çok sağlıklı görünen, bugün de idman pistinde ara ara beraber olduğu jokey ile start alacak olan anne attı 30 Necmiye, yani Foçalı gibi özel bir Arap atına giden 8 numaralı Nadide Gül sevgili dostlar. Bugün nadide bir kısrak olduğunu gösterip düzlüğü kolay geçip, karşıları kolay geçip düzlüğe kolay çıkıp vitesi arttırarak bu yarışı kazanabilir. Bakalım neler olacak ama rakibi zaten yarışı favorilerin arasından Yücelay ve Kurtel'e dikkat edin sevgili dostlar.
Geldik ikinci koşu satış bir mücadelede ise 4 büyük Arapların yarışında start aldığı son koşularında etkisiz kalmış gibi gözükse de son Kocaeli yarışında son 100 metreye kadar her yerde o 1. ile 10. arası diye tabir ettiğimiz yerde kalan, bence de çok kötü koşmayan, bugün ben bir daha belki de hayatında böyle bir grup bulamayacak olan koşudaki de tek kısrak. Bizim en değerlilerimiz tek kısraklar 4 numaralı Kainatım. Bekir Mert Mırık'ı da bulmuşken yerini de iyi alacakken sonlarda kuvvetli gelerek İzmir'de Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında koşudaki tek kısrak 4 numaralı Kainatım foto önde geçmeye yakındır. Bakalım nasıl koşacak. En azından Bekir Mert Mırık yarışı iyi okuyup kuvvetli gelip kazanacak mı? İzleyip göreceğiz değerli dostlar. Ve geldik 3. koşu 3 yaşlı İngilizlerin mücadelesinde. 5 gün önce şu dışa çıkan Junior Çınar var biliyorsunuz. O gün 4 kalem, tek kalem dörtlü ganyan gelmişti. Junior Çınar da onlardan biriydi. Bugün Şira Şira, Çıra Çıra artık ne derseniz deyin. Mehmet Kaya kendi atına biniyor. Junior Çınar'dan indi. Mertcan Çelik muhtemelen yarın at binmeyecek. Raporlu olacaktır. Jockey değişecektir. Bir de onlara Easy Easy katılacak. O yüzden bu yarış tempoya çıkacaktır. Junior Çınar'ı üzerine binen idare edebilir mi? Soru işareti. Ama edemese bile ben yarışın temposunun bir nebze olsun Utku'nun koşacağını düşünüyorum. Son yarışında iki tane dev rakibinin yanında, yani iyi rakibinin yanında ki biri dev adamdı. Onların yanında rakipli WhatsApp grubunda tek olarak cazip olarak önerdiğim o günde kazanan 3 numaralı Utku'nun gördüğü 3 tane Dilbağı yarış sonrası sonuncusunu kazandı, kalitesini konuşturdu. Bugün de bence yerini iyi alacak olan 3 numaralı Utku'nun bir de bir yaptığı jokey Onur Yıldız da kuvvetli gelerek bence daha iyi koşacağı uzayan mesafede kalitesini konuşturacaktır diye düşünüyorum. Yarışı siz farklı koşturursunuz. Ne yaparsınız? Ben Utku'nun beğenmedim dersiniz. Hasan da 3 verdi deyip yanına bir tane at ister yazarsınız ister de sallarsınız sevgili dostlar. Geldik dördüncü koşu Baba Saat koşusu grup 3 mücadele. 4 büyük Arapların yarışında Bestekar bugün önlerde rahat kalır mı diye soru işaretleri kafamızda oluştu. Oluştuğu için de ne yaptık? Yarışı hızlandırdık. Kızılan Demir Pençe ön tarafta gidecekler. Özbil'den de bir yerden sonra Kardeş Şan'la yükleneceği yarışta kendini arkalarda ekürüsünün de ön tarafı hareketlendireceğinden sebep çok sağlıklı bekleyeceğini düşündüğüm İzmir'e erken gelen bu pisti de seven 4 numaralı Ertemiz çok temiz bir yarış yapıp yerini iyi alırsa Mehmet de çok kuvvetli gelerek bu koşunun kazananı olabilir. Bakalım 4 numaralı Ertemiz tertemiz bir yarış yapacak mı? Geldik 5. koşu 14 handikap 2 3 yaşlı İngilizlerin mücadelesinde ise yine iki isim arasında kaldım ama doğruyu yapmaya çalıştım. İnşallah düşündüğüm koşudur sevgili dostlar.
Junior Mafia liderliği isteyecek. Bay Nusret, King Tamer, İzmir'in dağları onları kovalayacaklar. En geride de Aysaçan yavrusu, Caliente'nin anne kardeşi 5 numaralı Billy Kid bekleyecek ki Erhan Aktuğ'dan sonra bugün ilk kez bir jokey binecek. Nevzat Avcı ile ilk kez start alan, bugün de sonlarda çok kuvvetli gelmesini beklediğim Aysaçan'ın oradan da Saçenya'ya giden 5 numaralı Billy Kid çok kuvvetli gelerek Nevzat Avcı ile Altılı Ganyan'ın 5. ayağında cazip bir isim olarak foto önde geçebilir. Çok kuvvetli ve gelmesini bekliyorum. Yeter ki 4 at yarışı doğru koştursun. Son koşu kapanış mücadelesi, dişilere mahsus mücadele, zor yarışta İstanbul'dan İzmir'e gelip Dilbağı taktıktan sonra yarışlar gören, son yarışında da bence erken yürüyen, bugün biraz idareli gitmesi halinde son çifteyi yapmaya çalışacak jokey Nevzat Avcı ile start alacak olan ki bugün de gruba baktığımızda ön tarafa da yüksek tempoya çıkmayan yarışta biraz 600 ile 400 arasını idareli geçerse ondan sonra kuvvetini kullanacak olan 4 numaralı Baines Altılı Ganyan'ın son ayağında İzmir yarışlarında elinden gelen tüm gayreti gösterecektir. Elimden geldiğince en iyisini yapmaya çalıştım. Hepinize sağlıklı güzel bir gün diliyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.